Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'den yeni spoiler bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Cihan ve Alya ne olursa olsun ayrılmayacak. Buna ilk başta emin olabilirsiniz. Boran uyanınca ilk Alya ve çocuğunu görmek isteyecek. Ecmel ve Hamada'nın babasının 3 sahnesi çekildi. Flashback sahneleri de var. Ameliyata ise Alya girecek. Cihan'a narkoz verecekler ve Cihan ameliyata girdiğini zannedecek. 36 ve 37. bölümde Cihan ve Boran'ın yüzleşme sahnesi olacak. Cihan Boran'a Alya geldikten sonra onları ve onun vasiyeti gereği evlendiğini ve sonradan aşık olduğunu anlatacak. İpek ise Kaya'yı evlenmeye zorlayacak. Kaya'nın da aksiyon sahnesi var. Zerrin ise konağa gelecek. Ecmel 36-37. bölümde Hamada'nın babasını öldürecek. Uzak Şehir dizisi.